Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. İncelemelere başlamadan önce birkaç tane haberle yayına başlamak istedim. ABD'den Türkiye'ye bir girişimci kadın hikayesiyle 2020 yılında tanınan Aynur Hanım'dan bahsetmek istiyorum. Birçoğunuz belki görmüştür haberlerde. Son dönemlerde Tarım Bakanı kendisini arayarak yaptıklarından dolayı tebriklerde bulundu. Kendisini takdir etti ve genç girişimcilere, özellikle kadın girişimcilere örnek teşkil ettiğinden söz etmişti. Belki haberlerde görmüşsünüzdür. Indiana Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yaparken Burdur'un Karamanlı ilçesinde köyüne dönen akademisyen kadın dedesinden miras kalan tarlalarında hayata geçirdiği susuz tarım projesiyle girişimci oldu diye bahsediyor. Bakın burada da ABD Üniversitesi öğretim üyesiyken dedesi vefatı üzerine 37 yaşında olan Aynur Hanım'ın miras kalan boş arazileri değerlendirdiğinden bahsediyor. Bakın susuz tarım projesi ve hayata geçirdikleri. Burada da genel bir bilgisi var. Bu arada çok iyi eğitime sahip. Askeri ve medikal antropoloji alanında doktorası var. Gerçekten de yurt dışı basında kendisinden çokça bahsediliyor. Bu açıdan da kendi deneyimlerini, kendi yaptığı işi tarıma adapte etmiş durumda. Yani bu nasıl olmuş? Mesela siz KOSGEB'e bir rapor sunacağınız zaman Aynur Hanım yaşadığı tecrübeleri, yaşadığı raporlama, fizibilite çalışmalarını tabii ki askeri ve medikal antropolojiden aldığı bütün o eğitim ve destekle birlikte harika bir sunum yaparak insanlara vermiş. Buradaki maliyetleri düşürmüş. Mesela şöyle düşünün, siz bir fizibilite çalışması yapacaksınız. Bu raporlama için destek alacaksınız. Tamamen kendisi yapmış. Yabancı dil desteği de var, eğitimi de var. Zaten ODTÜ mezunu kendisi. Bu şekilde bunu hayata geçirmiş. Yani aslında şunu demek istiyorum. Diyelim ki siz kendi şirketinizde şu an çok iyi bir veri analizi yapan kişisiniz. Diyelim ki bütçe planlama yapıyorsunuz. Diyelim finans alanında gerçekten çok iyi işler ortaya koyuyorsunuz veya tedarik zincirinde çalışıyorsunuz. Talep planlama yapıyorsunuz. Burada yaptığınız şeyleri aslında tarımsal anlamdaki verileri alarak, kullanarak siz de kendi bölgelerinizi bulabilirsiniz. Kendi yapacağınız işleri çıkartabilirsiniz. Yani işleri kendi işinizle birleştirip tarıma adapte edebilirsiniz. Aynur Hanım bu şekilde kendi aldığı eğitimi çok iyi bir şekilde hayata geçirmiş. Burada da bundan bahsediyor. Ayrıca incelemek isteyenler YouTube'da Aynur Onur yazdığında artı 90 kanalındaki belgeseli izleyebilir. Burada çok detaylı bir şekilde kendisinin ne yaptığını 14 dakikalık videoda anlatıyor. Ayrıca aşağıya doğru indiğinizde bir sürü videosu var. O şekilde neler yaptığını da öğrenebilirsiniz. İkinci bir kişi Yasin Bey. Yasin Eymen Çelik eşiyle birlikte tarımsal faaliyetlerde bulunuyor. Besicilik yapıyor. Ayrıca kendisi veteriner. Şimdi veteriner olmanın avantajını Direkt kullanıyor. Ayrıca eşiyle birlikte bir aile işletmesi var. Bu şekilde besicilik yapıyorlar ve insanları da bilgilendiriyorlar arkadaşlar. Bakın burada birçok video var. Özellikle insanlar son dönemlerde biliyorsunuz, videolarda görüyorsunuz, başarı hikayelerine odaklanılıyor. Başarı hikayelerinden ziyade arka tarafta nelerin olduğunu, nelerin yaşanacağını, hüsranların, yapılan yatırımların bir kısmının çöpe gittiğini, hayal kırıklıklarının olduğunu anlatıyor. Özellikle aratırsanız Maralfalfa son iki dönemin bitkisi. Bu şekilde Yasin Bey'in Maralfalfa'nın bir mısır silajıyla bir olmadığını anlatıyor mesela. Bu çok büyük bir örnek. Çünkü insanlara diyorlar ki Maralfalfa çok besleyici bir ürün. Hayvana çok sağlıklı geliyor. Hayvan bu şekilde sütünden, etinden çok verim alınıyor. Onları anlatıyor ama Yasin Bey tamamen bunu mesela videolarında çürütüyor. Bunu da tamamen bilimsel olarak çürütüyor. Çünkü kendisi veteriner. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu tür videoları çok fazla tüketiyorum. Çünkü öğrenmemiz gereken çok fazla şey var ve uzmanından öğreniyoruz. Kendisi veteriner. Böyle düşünmek gerekiyor. Evet, şimdi buraları direkt kapatıp hemen incelemeye geçelim. Yine 5 tane yerimiz var. Çanakkale Bayramiç, Tekirdağ Süleymanpaşa, Biga, Pekmezli, Ağaköy arasında bir yerimiz var. Bu 5 tane yeri inceleyeceğiz. İlk önce incelerken geçen haftaki kıyaslamaları da ben size göstereceğim. Mesela bir tane kıyaslama yakaladık. Bunu da şunun için gösteriyorum. Size demiştim, öncelikli olarak fiyat kontrolü yapmalıyız. Öncelikli olarak seçtiğimiz bölgeyi sürekli olarak incelemeliyiz. Gelen emsalleri değerlendirmeliyiz. Şimdi bakalım. Çanakkale Bayramiç Kurşunlu köyünde tarla olarak geçiyor. 145 bin lira. Çanakkale Bayramiç'i artık siz de fark ettiniz ve anladınız. Ne demiştik? Bu bölgenin en kıymetli yeri bir elmas gibi Evciler bölgesi. Şimdi bakıyoruz, Kurşunlu bölgesindeyiz. Kurşunlu köyü. 2875 metrekarelik bir yer 145 bin lira olarak fiyatlanmış. İlk önce diyeceksiniz ki bu fiyat ve bu metrekare bana ucuz geldi. Evet, ucuz geliyor. Ucuz gelme sebeplerini araştırmamız gerekiyor. Neden? Hemen yazıyoruz. Bayramiç Kurşunlu Köyü. Bayramiç Kurşunlu Köyü direnişi olarak çıkıyor. Bakın hemen sinyali alıyorsunuz buradan. Kaz Dağları'nda maden kabusu, arka tarafta Skepsis Antik Kenti. Antik kent dediğimiz zaman ne vardı? Bir önceki videoda görmüştük. Antik kent dediğimiz zaman sit alanları giriyordu. İki tane sinyal aldınız buradan. Sonrasında hemen internete girip yine Google'dan araştırıyorsunuz. Diyorsunuz ki Kurşunlu Köyü maden yazıyorsunuz. Hemen örnekler geliyor size. Bakın burayı ben size linkleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Detaylı olarak okursunuz. Bakın hemen burada uyarılar geliyor. Diyor ki antik kent diyor. Burada diyor madene teslim olmalıyız gibi şeyleri kuruyor. Hemen başka bir kaynak arıyorum kendime. Oda TV'de bir yazı buluyorum. Bakın Çanakkale Bayramiç'e bağlı Kurşunlu Köyü'nde özel bir maden şirketi, işte madencilik, ben adını söylemeyeyim siz okuyorsunuz. Bu şekilde ÇED raporu olumlu verilmiş.
Şimdi değerlendiriyoruz. Burası neden ucuz? Hemen haritada da gidelim. Ne yapıyoruz? Parsel sorgu TKGM Gov.tr. Zaten anladınız ama tekrardan bakalım. Kurşunlu köyü diyoruz. Şimdi benim amacıma hizmet ediyor muydu? İlk önce ona bakacağız değil mi? Şöyle 41. Uygulamadan hemen bakıyoruz. Bir tane daha yerimiz var. 42. İlk önce ilana bakıyoruz. Bakın burayı göstermiş. Genel buradaki Ayazma'yı göstermiş. Bayramiç'i göstermiş. Tamam, çok güzel. Burada 224'e 42. Burada 224'e 41. Yani burada 41 yazmış sadece. 42'si de var. Biz ne yapıyoruz? 42'yi de yazıyoruz. Şimdi geldik. Şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi yer ne yapıyordu? Bize kendini zaten belli ediyordu. Bakın gördüğünüz gibi burada öncelikli olarak ne dedik? Maden sorunumuz var. İkinci sit alanı. Yani burada antik olarak bir sit alanı var ve popüler de bir alan. Skepsis olarak geçiyor. İnternette araştırmasını yaptığınız zaman yoğunluklu olarak antik kent olduğunu görüyorsunuz ve büyük bir bölgeyi kapsıyor. Bakın iki tane yer çıktı. Tamam, yolun üzerinde. Evet. Bağ vasfında. Evet. Bağ vasfında. Toplam yer ne kadar? 2875 metrekare olarak yapıyor. 145 bin lira Kurşunlu Köyü, 2875 metrekare. Madenim var, sit alanım var. Bu yüzden fiyat bu şekilde çıkıyor. Buralarda özellikle dikkat etmelisiniz. Dediğim gibi araştırmaları YouTube'dan, Google'dan, belgeselleri izleyerek, emsallerini karşılaştırarak, yani neden burası ucuz kalmış, tam ucuz kalmış da neden ucuz kalmış bunu araştırmalısınız. Yani diğer taraflara bakıyorsunuz. Mesela siz de Saraycık örneklerine falan bakmıştık. Saraylı örneklerine bakmıştık. Diğer lokasyonlara bakmıştık. Söğüt Gediği'ne bakmıştık. Buralarda bu fiyatlara yer yoktu. Neden burada var? Diğer taraflarda yok. Bunu araştırmalısınız. Bunu görmelisiniz diye farklı bir örnek olsun diye size koydum. Dikkat edin lütfen bunlara. Hemen diğer örneğe geçelim. Burayı bir önceki videomuzdan yine hatırlıyorsunuz. Şarköy videosundan bir önceki videoda izleyen arkadaşlar hatırlarlar. Bayramiç Serhat Köyü'nde biliyorsunuz bahçe içinde bir yerde. Hemen yere gidelim. Çanakkale Bayramiç Serhat. Şimdi neden burayı gösteriyorum? Hemen açıklayacağım. Yere bir gidelim. Serhat Köyü 150 66. Bakın burayı izleyenler hatırlamıştır. Köye yakın bir yer demiştik. Eğimli bir yer demiştik. Burada yine düşük kaldığını ve fiyatlama açısından altta olduğunu söylemiştik. Eğimli bir yer, köye yakın bir yer, değerlendirme amaçlı alınabileceğinden bahsetmiştik. Şimdi diğer taraftan hemen neyi yakaladığımızı göstereyim ben size. Bakın Çanakkale Bayramiç Serhat Köyü. Takip bu yüzden çok önemli. 150 ada parsel 42. 300 bin lira olarak fiyatlanmış Çanakkale Bayramiç Serhat Köyü. 150 42 diyoruz. 150 42. Bakın arkadaşlar gördünüz mü?
Şimdi yanındaki yeri yakalamış olduk. Takip bu yüzden önemli. Bu yüzden favorilerinizi alın. Bu yüzden fiyatları araştırın. Bu yüzden bir bölge odaklı çalışın. Mesela 10 tane bölge takip etmek yerine niş 5 tane, 3 tane yeriniz olsun. Yani niş ürünler bakın. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi burada ikinci bir avantaj, artık size görüntü geldi. Bakın siz görüntüyü yakaladık. Bir öncekinde biz bu yere gitmeden önce ne yapıyorduk? Google Earth'ten bakıyorduk. Bu yerin detaylarını görüyorduk. Şimdi bakın size bir görüntü geldi. Şu alanda olduğunu söylüyor. Bakın uzaktan çekmiş. Eğimli olduğunu biz zaten görmüştük. Ama fotoğrafların gelmesi avantaj mı? Tabii ki avantaj. Bunları kullanacaksınız. Bunları göreceksiniz. Bakın fotoğraflarını çekmişler. Şimdi biz bir de Google Earth'ten yere gidelim. Çanakkale Bayramiç Serhat diyoruz. Bizi yere götürüyor. Burada durduruyorum. Şimdi kendime bir yer seçmem lazım ilk önce. Uzaklaşıyorum. Bakın burada kırmızı evi seçmiştik oradan. Kırmızı bir kendimize yer seçmiştik. Şimdi tekrar onu bulacağız. Geliyorum. Bakın kırmızıyı buldum. Bu tabii ki siz bunu kullandıkça, aşina oldukça yapacaksınız. Çok basit bir şey zaten. Bir ayda hemen siz de elinizin altında olmuş gibi hemen tık diye bulursunuz yani. O şekilde söyleyeyim, zor bir şey değil. Bakın hemen buraya geldik. Bizim yerimiz bakın burasıydı. Haritadan bakıyorum. Hemen bakın buradan üste doğru kendime yer çiziyorum. Şurada bir ay şeklinde yapı var. Ben ay şeklindeki yapıyı buldum. Ay şeklindeki yapı yerim de burada. Hemen ne yapıyorum? Şu an 2D'deydim. 3D'ye alıyorum kendimi. Yukarıdan baktım. Kendime bir animasyon yaratacağım. 2D'ye çeviriyorum. Bakın 2D yerim burada. Bakın bu şekilde döndürüyor. Köyü gezdiriyor bana. Köyün çevresinde dolaştırıyor. Bölgenin çevresinde dolaştırıyor. Siz bunu daha yukarıya alarak da bakabilirsiniz. İstediğiniz eğimleri, istediğiniz açıları verip kendiniz de görebilirsiniz. Ama yerimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Ayrıca ne yaptık? Şimdi takip sayesinde buradaki fotoğraflara da ulaştık. Yani şöyle düşünün. Sizin amacınıza hizmet ediyor. Sanki birisi bir fotoğraf çekmiş de siz yararlanın diye size göstermiş gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde yararlanmamız gerekiyor. Şimdi burada metrekare fiyatı 106 olarak çıkmış. Bağ bahçe olarak bakın. Hemen üstüne tıklıyoruz. 2883 metrekarelik 300 bin lira. Bağ olarak çıkmış. Diğer tarafta bizim baktığımız yer 185 bin liraydı. 2133 metrekare tarlaydı. Ne demiştik? Bağ her zaman değerlidir. Bağ her zaman öne çıkar demiştik. Hemen bakalım, kıyaslama yapalım. 106 bin lira, pardon 106 TL olarak çıkmış metrekaresi. Hemen diğer ilanıma geri dönüyorum. Burası da 88 lira olarak çıkmış. Şimdi kıyaslamayı buna göre yapacaksınız. Birincisinde bağ avantajı var. Buraya bağ yazmış. Ama ne demiştik biz? Parsel sorguda devletin bize verdiği bilgilere güveneceğiz. Bakın burası tarla. Onlar istediklerini yazar demiştik. Biz niteliğe devletin güvencesi altında olan siteden bakacağız. Yani tapudaki direkt bilgilerin işlendiği yerden bakacağız. Gördüğünüz gibi.
Burada 300 bin liraya 2833 metrekare bağ var. Aynı mevkide hemen yanında tarla var. 2133 metrekare. 185 bin lira bu. 150'ye 42, 150 Taksim 42 olan yerde 300 bin lira. Kıyaslamanızı bu şekilde yapacaksınız. Evet. Şimdi Tekirdağ, Süleymanpaşa, Seymenli Mahallesi'ne gidiyoruz. Hemen tekrardan girelim. Buradan Tekirdağ diyoruz. Süleymanpaşa diyoruz. Seymenli diyoruz. Sonrasında ilan bizi zaten götürüyor bakın. Ada numarası 125, parsel numarası 80. Bütün ilan bilgileri burada arkadaşlar. Kendiniz de görebiliyorsunuz. 125'e 80. Ayrıca ben bilgileri de aşağıya açıklama kısmına yazacağım. Şimdi gördüğünüz gibi neresi geldi bana? Yanlış geldi değil mi? Bunu özellikle yapıyorum ki görün diye. Bakın 125'e 80 yazmış. Tamam. Ne demiştik? Buraya herkes istediğini yazıyor. Siz parsel sorgulamadan bunları kontrol edeceksiniz. Hemen buraya gelelim. Fotoğrafı büyütelim. Yer neresiymiş? 125'e 15'miş. Şimdi bunu diyorsunuz ki niye yanlış yazdı? Yani iyi niyetli düşünelim. Dalgınlığına gelmiştir, yazmıştır diye düşünelim. Siz kendi bilginiz yoldan ilerleyin. Tamamen parsel sorgudaki bilgileri alın. 125'e 15. Şimdi tıklıyoruz. 2698 metrekare. Burada ne yazılmış? Hemen ilana geri dönelim. 2700'e yuvarlamış. Yani doğru. 2 metrekareliği yuvarlamış. Matematiksel olarak yuvarlamış. Orada bir sıkıntı yok. Bakıyoruz. Şimdi burada benim avantajım neydi? Bir, köye yakın olmalıyım. İki, benim bir resmi yolum olmalı. Üçüncü durumda sizin bir ana yolunuz varsa o ana yoluna da yakın olmalısınız. Bakın burada İpsala yolu var. Nispeten yakın durumdasınız. Peki ölçelim. Şimdi bu minvaldeki yerleri kontrol ettiğinizde, fiyatları da kontrol ettiğinizde ona göre bir kıyaslama yapacaksınız. Mesafe. Başlat diyorum. Üstüne tıklıyorum. Hemen uzaklaşıyorum biraz. Tekrar ana yola geliyorum. 2 kilometre. Bakın gördüğünüz gibi. Hadi siz bunu kuş uçuşunu yuvarlayın. 2,5 kilometre yapın. Nispeten iyi. Bakın. Ondan sonra diyorum ki ben köye ne kadar uzağım? Üstüne tıklıyorum. Köyün ortasına bırakıyorum. 1,5 kilometre uzağım. Gördüğünüz gibi şu anki fiyatlar açısından, yani bunun siz de lütfen buradaki emsallerini karşılaştırın. Metrekare fiyatlarına bakın. Şu anki metrekare ve emsal fiyatlarına göre nispeten altta kaldığı için listemize giriyor. Şimdi burada niye örnekliyoruz bunu? Bakın burada bir eğim görüyorsunuz.
Bir yol görüyorsunuz. Bir yakınlık görüyorsunuz. Sonrasında köye yakınız. Ana yola yakınız. Gördüğünüz gibi bir üretim yeri içerisindeyiz. Burada da buğday ekilmiş olarak görüyorsunuz. Yani şu açıdan Tekirdağ merkezinde bir yer alıyorsunuz. Metrekaresi ideal durumda, fiyatı ideal durumda. Merkezi açıdan ana yola ve köy yoluna yakın durumda. Böyle karşılaştırmak lazım. Evet, buradan bakalım tekrardan. 235 bin lira Tekirdağ Süleymanpaşa Seymenli köyünde 2698 metrekare demiştik. Buradaki bilgiler 125 ada 15 parselde demiştik. Şimdi buradan baktık. Google Earth'e girelim. Hemen ne yapıyoruz? Eğimi var mı, obruğu var mı, işte yamacı var mı, şusu var mı, busu var mı? Hepsini kontrol edeceğiz şimdi. Seymenli diyoruz. Tekirdağ Süleymanpaşa Seymenli. Burada da amacımız neydi? Biz ziyaret edeceğimiz yerlere gitmeden önce bir sürprizle karşılaşmamak için Google Earth'ü de kullanıyoruz ki her şeyini görelim diye. Bakın buradayım. Şimdi neredeyim? Bulamadım diyelim. Hemen geliyorum. Buradan örnekliyorum. Bakın Seymenli'nin oradan direkt ana yolda şöyle tek bir yol çıkıyor. O yoldaki hafif yamaç olan tepede diye düşünelim. Bakın buradan geldim, buradan çıktım. Şöyle uzaklaştım. O yolu daha iyi göstereyim size. Tek bir yol vardı. Buradan çıkıyorum ve hemen geliyorum bu köşeye. Evet. Şimdi neredeyim? Tekrar bakalım. Yerim burası. Şimdi diyelim ki göremedim. Nasıl göreceğim? Bakın kendinize noktalar seçeceksiniz. Şu kısmı alabilirsiniz mesela. Bakın bu yoldan çıktınız ve şöyle geliyor. Bakın bu yoldan çıktınız ve şöyle geliyor. Evet, yerim burası. Hemen 3D'yi alıyorum. İlk önce şöyle bir uzaklaşıyorum. Alıcı gözüyle bakıyorum. İşte yola yakınlığım iyi, resmi yolum var, köye gidebilirim. Yaz kış nispeten kapanmayacak bir yola sahibim bakın. Ana yollara ulaşımım kolay, İpsala yoluna ulaşımım kolay. Tekirdağ merkeze nispeten yakın bir köydeyim. Böyle düşüneceksiniz. Yani fiyatlamaları falan bu şekilde yapacaksınız. Ve en önemlisi emsalleri karşılaştırın lütfen. Emsallere bakın. Hemen geliyorum. Bakın 2D'yi açtım. Yerime odaklanıyorum. Yerim şurasıydı. Tekrar 3D yapıyorum animasyonla. 2D'ye alıyorum. Beni etrafında döndür diyorum. Bakın imleci ben buraya bırakıyorum. Yer burası. Gördüğünüz gibi eğimli bir yer. Yola sıfır bir yer. Resmi yolumuz var. Köye yakın bir yer. Gördüğünüz gibi. Ha, sizin hoşunuza gitmez. Ben bu tür bir yamaç yer istemiyorum. İşte yamaç değil de o kadar fazla. Yani eğimli yer istemiyorum. İşte karşımdan yolu görmek istiyorum. Onun dışında işte baraj manzarası görmek istiyorum. O zaman da iş şuraya geliyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Ben boğazı görmek istiyorum.
İşte salonumu açtığım, penceremi açtığım zaman boğaz manzaram olsun. Hemen önümde yolum olsun. O zaman burası Bebek olmuş oluyor. Yani fiyatı da ona göre fiyatlayacaksınız. Ona göre kıyaslayacaksınız. Hepsi bir anda olmuyor. Sizin buradaki amacınız kelepir yer bulup gelecekte değerlenecek şekilde yorum yapmanız gerekiyor. Ayrıca ben bunu her fırsatta dile getiriyorum. Tarla yatırımı normal borsadaki gibi, bir dövizdeki gibi hemen satayım çıkayım, hemen bunu nakit paraya çevireyim şeklinde olmamalı. Önceki dönemlerde bir tarla aldığınızda 10 sene ile 20 sene arasında beklenmesi gerekiyordu. Pandemiden sonra bu oran aşağı indi. Yani 5 ile 10 sene açısından değerleniyor. Günümüze baktığınız zaman son bir senede 3 ay içerisinde bile bir diyelim ki şu tarla 235'ti. Önümüzdeki dönemde bunu 345 olarak görebilirsiniz. Yani %30'larda, %40'larda, %50'lerde bazen iki katına bile çıktığı durumlar oluyor. Bunun bugünün şartları olarak değerlendirin. Normalde tarla aldığınız zaman 5 ila 10 sene açısından değerlenmesini beklemeniz gerekiyor. Yani Warren Buffett'ın dediği gibi insanlar yavaş yavaş zengin olmak istemiyorlar. Bir anda hemen zengin olmak istiyorlar. Bu da son dönemdeki teknolojiyle birlikte önemli bir şekilde ortaya çıkıyor. Diyelim ki siz bir coin aldınız, herkes öyle yorumluyor. Bir coin aldınız, fiyatı 3'e katladı. Hemen zengin olmak istiyor insanlar. Böyle bir dünyanın olmadığını hüsranla sonuçlandıktan sonra anlıyorlar. Tarla yatırımında dediğim gibi uzun vade, orta vade beklemeniz gerekiyor. Bu vadeler de sizin aldığınız yerin değeriyle eşdeğerdir. Yani siz burayı aldınız. Şimdi bir burayı almak var. Bir de yukarıda şöyle göstereyim ben size. Bakın Hacıköy'ü almak var. Gittiniz şurada bir yer aldınız. Şimdi kendiniz kıyaslayın. Hangi taraf daha önce değerlenecek? Bu şekilde yorumlamanız gerekiyor. Yani tarla aldığınızda şu anki dönemi baz alarak insanlar kazanıyor. Pandemiden sonra işte Bayramiç 10 katına çıktı, 15 katına çıkan yerler var. Bu şekilde ben de alsam kazanır mıyım? Bunu kimse bilemez. Önümüzdeki dönemin ne olacağını kimse bilmiyor. Ama şu an bir gerçek var. İnsanlar konut da değerlendiremedikleri parayla yani 7 milyon, 8 milyon ev alamayacakları için tarla yatırımı yapmaya çalışıyor. Bu şekilde bir fiyat artımı var. EYT'nin geldikten sonraki dönemde bir artım olacak. Sonrasında çok fazla şu an piyasada para var. Şimdi diyeceksiniz ki piyasada nasıl para var? İnsanlar yokluk. Tamam yokluk ama siz böyle düşünüyorsunuz. Gerçekten çok ciddi anlamda yatırım yapan insanlar var. Yurt dışından gelip de bu tarlaları alan insanlar var. O şekilde düşünmeniz gerekiyor. Sizin paranız her gün değer kaybediyor. Bir pound'a baktığınız zaman 23 kat olarak yukarıda. Böyle düşünmek gerekiyor. Evet. Şimdi buraya tekrar geri dönelim. Yukarıdan bakalım.
2698 metrekare Süleymanpaşa Seymenli Tekirdağ bölgesinde, Tekirdağ merkez bölgesinde 235 bin lira olarak fiyatlanmış. Dediğim gibi emsalleri karşılaştırın. Bunlara siz de bakın, iyicene inceleyin. Ondan sonra bu fiyatlar için kendiniz bir yorum yapın. Bunlar sadece bir örneklendirme. Örneklendiriyoruz burada. Evet. Son yerimiz Çanakkale Biga Pekmezli Köyü 2333 metrekare olarak fiyatlanmış. Mesela şimdi diyeceksiniz ki ya tamam İstanbul'a yakınlığıyla Tekirdağ değerli de burası niye 255 bin lira çıktı? Şimdi de onu göstereceğim ben size. Bakın 128 17 olarak çıkıyor. Hemen geliyoruz. Ne yapıyoruz? Buradan Çanakkale diyoruz. İlimizi seçtik. Neredeyiz? Biga'dayız. İlçemiz neresi? Pekmezli. 128 17. Şimdi yer seçtiğinizde zaten kendini gösteriyor. Artık izleyenler buna aşina olmuştur diye düşünüyorum. Bakın. Hemen şöyle uzaklaşıyorum. Pekmezli, Ağaköy, Göktepe. Burada ne var? Birincisi fakülte var. Gördüğünüz gibi adliyeler var, fakülteler var. Buradaki yeni çiftlik alanı çok popüler. Burada depolama alanları var. Burada besi çiftlikleri var. Burası gördüğünüz gibi Bursa Çanakkale yolu, Bandırma tarafına, Gönen tarafına giden yol. O tarafı kullanıyorlar. Yolun üzerinde Ağaköy'de burada mesela öğrenci yurtları var. Ağaköy'de de birçok kişi konutlarını öğrencilere kiralıyor. Yani burası gelişmekte olan bir bölge, yol üzerinde olan bir bölge, her daim popüler bir bölge. Ayrıca bakın şurada hemen yukarıya geldiğinizde burası da sanayi bölgesi. Balıklı Çeşme olarak gözüken yer. Çok popüler bir bölge. O yüzden de burası fiyatlanıyor. Hemen sorguya tekrar basıyorum. Beni yere götürüyor. Yani diyelim ki siz sorguda haritada yeri kaybettiniz. Sorguya tekrar basın, sizi yere götürsün. Şimdi yerin fiyatı neden bu şekilde çıktı? Hemen inceleyelim. 2333 metrekare tarla, Adalar mevkinde Pekmezli. İlanımla tutuyor mu? Evet, inceliyorum. İlanım tutuyor. Bakın yer neden bu fiyatı alıyor? Gördüğünüz gibi Ağaköy ve Pekmezli'nin arasında. Biraz önce bahsettik. Yola yakınız. Popüler bir bölgedeyiz. Ve iki tane popüler köyün ortasındayız. Gördüğünüz gibi sizin yanınızda hep tesisler var. Bunlar hep tesis. Bakın. Yeri ziyaret ettikçe siz de göreceksiniz. Burası normal bir gelişmiş bir şehir gibi bile görebilirsiniz burayı. Köylükten çıkmış artık. Bu bölgeyi ziyaret eden veya gezen arkadaşlar biliyorlardır. Yola yakınsınız. Bakın hemen yol burada. Ne kadar yakınız? Hemen göstereyim. Bakın. 74 metre diyor. Gördüğünüz gibi. Fiyatı popülerlik veriyor. Fiyatı buradaki ana yola ve üniversiteye olan yakınlık ölçüyor. Çünkü insanlar şu şekilde burayı tarif ediyorlar. Üniversitenin karşısında diyor. Ne kadar karşısında? Bakın Diyelim ki kuş uçuşu, siz yuvarlayın bunu 2,5 kilometre. Köyden direkt yola 2,5 kilometrede çıkıyorsunuz. Fiyatı bu veriyor. Gelişmekte olan popüler bir bölgede, dediğim gibi buraya ileriki dönemlerde depoların geldiğini göreceksiniz. İnsanlar yavaş yavaş bu yol üzerinde bu depoları kuruyorlar. Belediyenin projeleri var. Onları açıp inceleyebilirsiniz. Gelecekte yapmak istedikleri var. Ağaköy, Pekmezli, Göktepe, Selvi, Gündoğdu bu bölgeler nispeten diğer bölgelere göre yoğunlukla tercih edilen bölgeler. Ayrıca su sorunu da yoktur. Gördüğünüz gibi zaten bitki örtüsü size her şeyi anlatıyor. Su sorunu da yoktur. Burada tarımsal faaliyet de yapılabilir. Gördüğünüz gibi fiyatlamayı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi haftalar dilerim.